Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte Tavşancık Pasta Yarışması hikayesini okuyacağız. Quentin sıra dışı yeteneği olan bir kurttu. Pasta ve hamur işleri yapmayı çok severdi. Tarçınlı rulolar, ağızda dağılan kurabiyeleri, süslü fondanlar ve en sevdiği çikolatalı pasta. Quentin hepsine bayılırdı. Ama bir sorun vardı. Tüm bu yaptıklarını paylaşabileceği hiç kimsesi yoktu. Sonra günlerden bir gün bir mektup geldi. En içten dileklerimizle sizi bu yıl gerçekleşecek olan Tavşancık Pasta Yarışması'na davet ediyoruz. Kazanan altın yumurtayı alır ve bir yıllık pasta malzemesi. Bu cumartesi öğle saatlerinde başlıyor. Not: kendi önlüğünüzü getirmeyi unutmayın. Quentin o kadar heyecanlıydı ki ama bir karışıklık olmalıydı. Quentin bir kurttu.
Derhal bir şeyler düşünmeliyim.
Diye düşündü. Sıra dışı yeteneği olan bir kurt, onun adı Quentin. Pasta, kurabiye, turta yapmayı severdi. Tavşancık pasta yarışmasına davet edildi. Nasıl giderdi? O bir tavşan değildi. Nasıl olur da tavşanlar için düzenlenen bir yarışmaya katılabilirdi? Tabii eğer ustaca kılık değiştirirse neden olmasın? Quentin yarışmaya katılanların girdiği sırayı inceledi. Kalabalığa mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştı.
Ucuz kurtuldum.
Diye düşünerek rahatlamıştı Quentin. Tam o anda jüri üyeleri kuralları okumaya başladı.
Tavşancık pasta yarışmasında 5 zorlu görev vardır ve hepsini yerine getirmelisiniz. En çok kakao puanı alan tavşancık yarışmayı kazanır. Tavşancık pasta yarışması başlasın!
İlk adım ekmek yapmaktı. Her aşçının mükemmel bir ekmek yapabiliyor olması gerekiyordu. Bazı aşçılar için hamur biraz kabusa dönüştü. Ama Quentin için değil. Herkese neler yapabildiğini göstermek istiyordu.
Oh, çok hoş.
Dedi jüri üyelerinden biri.
10 puan!
Diye bağırdı bir diğeri.
Ardından katılımcıların en iyi meyveli tartlarıyla üzerindeki jöleleri titrete titrete zirveye çıkarmaları gerekiyordu. Quentin'in meyveli tartı titreme ölçerde o güne dek kimsenin görmediği kadar büyük bir titreme puanı aldı.
İnanılmaz.
Şu titremeye baksana.
Diye haykırdı jüri üyeleri. İşler yolunda gidiyordu. Üçüncü zorlu görev için pastacılardan ballı çöreklerden oluşan en uzun kuleyi inşa etmeleri istendi. Herkes arı gibi çalışıyordu. Ta ki biri arıları içeri alana kadar.
Ay!
Diye kaçışmaya başladı tavşanlar. Ama birkaç arı Quentin'i durduracak değildi ya. Ballı çörek kulesi gökyüzüne kadar uzanıyordu. Jüri üyeleri bundan çok etkilenmişti. Arılar da öyle. Dördüncü tur için aşçılar az malzemeyle en güzel turtayı yapmak zorundaydı. Ama çok tuhaf bir şeyler oluyordu. Quentin'in dutlu turtasının tadı pek güzel olmadı. Çok tuzluydu. Jüri üyeleri de bu konuda hemfikirdi.
Iy, bu turta tuzlu.
Quentin ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Yarışmaya katılanların pek de tatlı olmadığı ortaya çıktı. Tatlı mı tatlı bir tavşan Quentin'in şekerini tuzla değiştirivermişti. Ne hınzırlıktı ama ve kesinlikle kurallara aykırıydı.
Derhal dışarı çıkarın bu tavşanı.
Diye bağırdı jüri üyeleri. En sonunda final tarifi ve son mücadelenin zamanı gelmişti. Çikolata kutlama pastası. Çikolatalı pasta Quentin'in yapmayı en çok sevdiği şeydi. Ama inanılmaz şaheserini jüri masasına taşırken kayıp düşüverdi.
Ay, olamaz.
Diye bağırdı. Çikolatadan şaheseri yerle bir oldu ve büründüğü tavşan kılığına gelince her şey ortaya çıktı. Sıra dışı yeteneği olan bir kurt, onun adı Quentin. Pasta yarışması için kılık değiştirdi. Her şey güzel giderken işler garipleşti. Ah zavallı Quentin kayıp düşüverdi. O bir kurt! Vah vah! Ah zavallı Quentin. Ama sonra hiç beklenmedik bir şey oldu. Küçük bir tavşancık ona yardıma geldi.
2, sonra 3, sonra tüm tavşancıklar pastasını yeniden bir araya getirmesi için Quentin'e yardım etti. Jüri üyeleri final puanlarını okudu. Quentin inanamıyordu. O kazanmıştı. Yılın altın yumurta kupası onun olmuştu.
Yaşasın!
Diye haykırdı Quentin. Quentin pasta ve hamur işleri yapmayı çok severdi. En sevdiği tarifi çikolatalı pastasıydı. Ve her şeyden güzeli de bu başkasının da en sevdiği tarifti. Sıra dışı yeteneği olan bir kurt, onun adı Quentin. Pasta, kurabiye, turta yapmayı severdi. Çikolatalı pasta en sevdiği tarifi. Paylaşacak kimsesi yoktu, yalnız yerdi. Artık her şey değişti, minik bir dost edindi. Hikayemiz bu kadardı. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kal.